Heyecanı başka, coşkusu başka, macerası başka. TEKNOFEST teknoloji yarışmalarının her anı bambaşka. Dünyanın en büyük teknoloji yarışmalarında yarışmacı olmaya ve geleceği yazmaya hazır mısın? Rekorların Festivali TEKNOFEST 4. yılında 21-26 Eylül 2021'de Atatürk Havalimanı'nda düzenleniyor. Uçan araba, iletişim teknolojileri, yapay zeka, Hack İstanbul, Sürü İHA, Jet Motor, Roket, World Drone Cup gibi birbirinden heyecanlı 35 farklı kategorideki yarışmalar TEKNOFEST 2021'de seni bekliyor. Yarışmaya katılacak takımlara 5 milyon TL'den fazla malzeme desteği, kazanan takımlara 5 milyon TL'den fazla ödül dağıtılacak. Hadi sen de takımını kur, dünyanın en büyük teknoloji yarışmalarında yerini al ve hayallerini gerçekleştirme fırsatı yakala. Son tarih 28 Şubat. Başvuru ve ayrıntılı bilgi teknofest.org'da.